İktidar emekli planını açıkladı. M H P'nin emekliye zam baskısı sürüyor. Şimşek'ten yeni bir açıklama gelmişti. S G K müşaviri Dilek Ete'ye soracağız. Neler oluyor? İktidar ne yapmaya çalışıyor? Hızlıca başlamak istiyorum. M H P'li vekillerden son zamanlarda sık sık açıklamalar görüyoruz Dilek Hanım. Bir tanesi mesela M H P'li vekil Aksu dedi ki emekli aylıkları ayrı bir endekse göre belirlenmeli. Diğer bir M H P'li milletvekili Tamer Osmanoğlu, Sayın Devlet Bahçeli'nin ifadeleriyle emeklimizin, memurumuzun, işçimizin hayat standartlarının yükseltilmesi siyasi ve manevi sorumluluk listesinde ilk sıradadır dedi ve Mehmet Şimşek bu açıklamaların yanı sıra bir hayat pahalılığı problemi de var. Zaten bu nedenle bu hayat pahalılığı problemini de çözmek için çalışıyoruz dedi. İlk olarak bununla bir başlayalım. Birazdan da iktidarın emekli hedefini de konuşacağız.
Kim yaratıyor da bu problemi? Herhalde bunlar yaratmıyor. Sayın Şimşek, Sayın Vekil Aksu, Sayın diğer e, milletvekili ve diyor ki hayat standartı. Ya siz hayat standardını düşürdünüz. iki bin sekizdeki beş bin beş yüz on sayılı kanunla adım adım düşürdünüz. Hayat standardını yukarıya taşıyalım diyorsunuz. Aslında yaptığınız şey, açıkladığınız şeyleri söyleyecek yerine, yani yeni bir şey bulmanıza gerek yok. iki bin sekizde çıkardığınız beş bin beş yüz on sayılı yasanın getirdiği mağduriyeti hem emekli hem emekçi için, yani bundan sonra emekli olacakları da işin içine katıp ortadan kaldırdığınızda tamamen düzelecek. Mesela diyor ya emekli işçinin standartları yükseltilsin ve endekse göre belirlensin. Endeks dediği nedir bilmiyorum ama şöyle bir yorum yapabilirim.
Hı hı.
Geçmişte enflasyon farkları aylık olarak verilir ve baştan verilir. Sonra bunu değiştirdiler, altı ayın sonunda veriyorlar. Evet, eğer TÜİK'in rakamları gerçeğe yakın olsa o zaman aylık enflasyon farkı her ayın sonunda emeklilere maaş verilirken verilebilir. Eğer endeksten katkıları buysa. Halbuki iki bin sekizde bir yasal değişikliğe gittiler ve ne yaptılar? Emekliler ya da asgari ücretliler enflasyona önce maruz kalıyor. altı ayın sonunda geçmiş altı aylık enflasyonu veriyorlar farkı. Emekli ve emekçiyi sürekli borçlandırıyorlar. Birkaç defa daha gündeme getirdim. Emekli ve emekçi geçinemedikçe kredi kartı, K M H bireysel kredilere yükleniyor. Oradan doğacak faizden de devlet yüzde otuz vergi alıyor Murat Bey. Kişilerin enflasyon oranını düşük açıklayarak alacakları ücreti düşük tutarsanız bu kişilerin gideceği yerler belli. Nereye gidecekler? Bankaya. Bankaya gidip kredi aldıklarında, K M H aldıklarında ya da kredi kartı kullanıp faiz ödediklerinde de devlet dönüyor bir de oradan yüzde otuz vergi alıyor. Zaten en fazla vergi toplam bütçenin içerisinde dolaylı vergiler ve gelir vergisi. Sayın Mehmet Şimşek bu vergilerin kalemlerini de arttırdı. Yani önümüzdeki iki bin yirmi altı daha zor olacak vatandaş için, esnaf için, işte emekli ve emekçi için. Çalışmaya başlıyorsunuz Ocak ayında, maaşınız belli oluyor. İki ay geçmeden direkt gelir vergisi dilimine giriyorsunuz.
Hı hı.
Defalarca bunu DİSK gündeme getirdi. Vergide adalet, gelir vergisindeki aralıkların düzenlenmesi konusunda. Bunların hiçbirini yapmadılar. Yaptıkları açıklama Sayın Mehmet Şimşek de dahil popülist açıklamalar. O yüzden Bizim önümüzde iki bin yirmi altı bütçesi de belirlendi. Emekli ve emekçi aya, ayağa kaldıracak bir şey yok. Merkez Bankası yüzde yirmi bir olarak iki bin yirmi beşe girerken açıkladı enflasyonu. E bugün geldiğimiz nokta, geçen hafta biliyorsunuz dediler ki yüzde otuz bir ile otuz üç arasında. Başka ülkelerde bir iki puan fark etse ortalık ayağa kalkar. Ocak'la Ekim arasında on puan değişikliğe gidiyor Merkez Bankası. Yılı yüzde otuz bir ile kapatırsak S S K Bağkurlu on iki nokta yirmi sekiz enflasyon farkı alacak Ocak ayında. Memur da biliyorsunuz sözleşmeden kaynaklı yüzde on sekiz nokta yedi alacak. Yani benim beklentim o yönde. Yapılır mı yapılmaz mı göreceğiz. İnşallah yirmiye tamamlarlar. Geçtiğimiz senelerde yapmadılar. S S K Bağkurlu'yla memurların enflasyon farkını tek bir rakamda yapabilirler. Geçmişte bunu yaptılar. Yani emekli sandığı on sekiz nokta yedi, memurlar on sekiz nokta yedi yıl sonunda alırlarsa yıllık yüzde otuz bir enflasyondan yola çıkarak S S K Bağkurlu için olacak yüzde on iki nokta yirmi sekiz yine memurlar gibi on sekiz nokta yediye belki taşınır. yüzde otuz bir ile yılı kapatırsak en düşük aylıkta on altı bin sekiz yüz seksen bir lira yerine on sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz lira oluyor. O yüzden en düşük aylığın en az on sekiz bin yedi yüz yirmi dokuz lira. Eğer yıllık enflasyon yüzde otuz üç ile kapatılırsa o durumda da en düşük emekli aylığının on dokuz bin on altı lira olmasını bekliyoruz.
Olması. İktidar emekli hedefini açıklamıştı. Resmi gazetede de bu yayımlandı. Sizle bunu konuşamadık. Buradaki detaylarda ne görüyorsunuz? Temel olarak neyi hedefliyorlar? Şöyle görselini de kısaca izleyicilerimize gösterelim. Belki kaçıranlar vardır ama iki bin yirmi altı yılı içerisinde Ocak'ta dahil iktidar zaten emeklilerle ilgili ne yapılacağını şeye yazdı direkt olarak.
Ekrana verdiğiniz şöyle bir bakıyorum. Aslında bu yazdığı hedefler yine bize şunu gösteriyor. Ayırdıkları bütçeden vatandaşa ayırdıkları pay yüzde üç seviyesinde. Gayri safi yıllık hasıladan, yani toplam bizim bütçemizden, ülkenin bütün e, üretim e, araçlarından elde ettiği gelirden emekli ve emekçisine yaklaşık on yedi milyona sadece yüzde üç bir pay ayırıyor. Neredeyse ki zaten bunu Vedat Işıkhan söylemişti. Gelirle gideri birbirine yaklaştıracak, kâr eden bir kurum haline dönüş, dönüştürecek Sosyal Güvenlik Kurumu'nu. Bu da anayasanın sosyal devlet, eşitlik ilkesi, bunların hiçbirine uymuyor. Ve orada rakamları teker teker yazmış. Diyor ki devlet katkısı vereceğim. Ek ödeme dediğimiz emeklilere verilen yüzde dört ya da yüzde beş maaşına göre verilen, eskiden vergi iadesi vardı. Şimdi o vergi iadesini kaldırdılar. Ek ödeme olarak veriyorlar. Prim teşviklerinden kaynaklanan, genel sağlık sigortası priminden kaynaklanan iki trilyon üç yüz yirmi sekiz nokta altı milyar lira civarında bir aktarım yapacaklarını söylüyorlar. Bu sene zaten iki bin yirmi altı yılında en düşük aylıkla en üst aylık arasındaki katı yedi buçuk katından dokuz katına çıkarıyorlar. Oradan bir prim gelirlerinde artış olacak. Bir de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun borçlanmaları var biliyorsunuz. Doğum borçlanması dışındaki tüm borçlanmaları prime esas kazancın yüzde kırk beşi üzerinden tahsil edecekler. Gelirle gider arasındaki Fark da azalacak. Çünkü bu tablodan benim anladığım ayrıca refah payı ya da ayrıca bir seyyanen bir artış yapmayı düşünmüyorlar. Burada onunla ilgili bir sinyal göremiyoruz. iki bin yirmi yedide ikinci yarısında bir artış planlıyorlar. Şimdiki orta vadeli planda öyle gözüküyor ama o da gerçekleşir mi? Sonra yine ertelenir mi? Onu da şimdiden söylemek zor. Daha yıllık enflasyon hedeflerini bile tutturamayan bir planlamanın içindeyiz.
Sık sık ifade ettikleri tek haneye enflasyona düşürünce emeklilere bir şey yapacağının, yapılacağının sinyalini veriyorlar. Ama orada da hedefler sık sık şaşıyor. Yani iki bin yirmi yedi yılı geldiğinde tek haneye düşeceğini biz görecek miyiz?
İmkansız. Geçen sene böyle konuşmuyordum. Bu sene artık çok rahat söylerim.
Hı hı.
Çünkü izledikleri maliye politikası nefes aldıran bir politika değil. Bakın bütçeye iki bin yirmi beş yılı içerisinde baktığınızda kamu harcamalarında en ufak bir düşüş yok Murat Bey. Sadece vatandaşa para vermiyorlar. Kamu harcamalarını düşürmediğiniz müddetçe, yeni yatırımlarınızı bir miktar büyümeyi azaltmadığınız müddetçe siz enflasyon rakamını düşüremezsiniz. Çünkü ne dediler? Emekliye ve asgari ücretliye fazla verirsek giderler çarşıda pazarda harcarlar, enflasyonu tetiklerler. Ama kendileri ayırdıkları bütçede fazla fazla paraları harcadılar. En ufak bir kamu harcamalarında düşme yok. Onlar enflasyonu arttırmadılar yani böylece. Sadece bir tarafı harcayınca enflasyon artıyor. Öyle bir mantık olabilir mi? Yıl sonunu yüzde otuz bir ile bile kapatsak, otuz otuz bir aralığında bile kapatsak, sadece bir yılda bunun böyle tek haneye düşmesi ne demek?
Hı hı.
Şunu anlıyorum ben. Bir anda yirmi bir puan aşağı inmesi demek. Nasıl olacak bu? Biz seçime enflasyon rakamları tek haneye düşmeden gideceğiz. Zaten bakın geçmişe iki bin beş ile sadece iki bin on yedi arasında tek haneye gidip gelmişiz. Yoksa Cumhuriyet tarihinde biz hep yüksek enflasyonla yaşamış bir ekonominin içerisindeyiz. Dolayısıyla tek hanelere düşmesi açıkçası siyaseten yapılan bir açıklama değil.
Peki, teşekkür ederim. Değerli izleyenler, bu konuları sizlere aktarmaya çalıştık. Bugün biliyorsunuz on Kasım ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü, saygıyla anıyoruz.
Ben Cumhuriyet Atatürkçü kadın olarak arkamda da duruyor Sayın Atam. Tek liderim. Minnetle, saygıyla anıyorum. İyi ki böyle bir lidere sahibiz. Hepimizin onu unutturmadan, onu her gün, her dakika anarak Cumhuriyetimize sahip çıkmamız gerekiyor. Minnetle, saygıyla anıyorum ben de. Teşekkür ederim söz verdiğin için kapatmadan.